Allah onları merhametiyle muamele edecek. Ne zaman? Ne zaman merhametiyle onlara muamele? Birincisi sekerat esnasında. İzrail onun ruhunu alırken Allah merhametiyle onunla muamele edecek. İkincisi kabirde. Onu kabirde defnettikten sonra, herkes oradan ayrıldıktan sonra Münker ve Nekir gelecekler. Men rabbuke ve ma dinuke ve ma nebiyuke, bazı sorular soracak. Eğer Allah'ın rahmeti değil olmazsa, eğer Allah'ın kuvveti olmazsa, o tenha yerde, o kimsesiz yerde, o Münker ve Nekir de böyle heybetli geliyorlar. Şaşacaksın. Anlatamazsın o zaman. Ama işte dediğim gibi böyle emr-i bi'l ma'rûf ve nehy-i anil münker anlatmış ise, Allah onunla merhametiyle muamele ederse öyle güzel güzel cevap verecek ona. Allah yardım ediyor çünkü ona. Üçüncüsü, onun eline kıyamet gününde sağ taraftan kitabını verilecek ona. Dördüncüsü, mizanda herkes o mizanın uçları hangi ağır gelecek? Günah tarafı mı ağır gelecek, sevap tarafı mı ağır gelecek? Böyle oraya bakar. Kimse var mı yok mu orada, o zaman onun terazisini den başka onun haberi bir yerden yoktur. O zaman da Allah ona yardım edecek. Beşincisi, Allahu Zülcelal kendi huzuruna çağırdığı zaman öyle takılacak, öyle içinde kalacak sorular sormaz ona. Gene merhametiyle onunla muamele edip güzel cevap verecek Allahu Zülcelal'e ve bu şekilde Allah merhametiyle ona muamele edecektir. İşte dediğimi yaparsak önümüzde kolay şeyler vardır. Yapmazsak da Allah'ın merhametine kalmış gene. O merhamet ederse, af ederse bir şey diyemem. Ama sebep var azap vermek için. Günah var çünkü. Hatadır, yapmamak hatadır. Allah'ın merhametine kalıyor. Ben günah yapayım, Allah beni merhametle muamele etsin, yanlıştır. Allahu Zülcelal'in buyurduğu dünyada yerine getirirse kıyamet gününde o da bizim için olacaktır.
Ufu bi ahdi, ufu bi ahdikum. Benim ahdimi yerine getirin, ben de sizinki yerine getireceğim. Biz ne isteyeceğiz Allahu Zülcelal'den kıyamet gününde? Bizi affetsin, cehennem azabından bizi muhafaza etsin, cennete bize müstahak etsin. Bunları isteyeceğiz. Ama biz de bu dünyada Allah'ın bazı istekleri vardır. O istekleri yerine getirelim. Orada da bizim isteklerimizi Allah